Türkiye'nin en çalışkan, en başarılı, en kaliteli sekizinci sınıflarıyla birlikte söz sanatları gibi çok lezzetli, çok lokum, çok kolay bir konu öğreneceğiz. yedinci sınıfta Türkçe'de hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Bugün seninle Tonguç'um gelecek sene gireceğin L G S'de de, yazılılarda da, hatta ve hatta bursluluk sınavlarında da mutlaka çok basit bir konu.
Zor bir konu mu hocam?
Dünyanın en kolay konusu seçildi. Geçen sene bütün Türkçe öğretmenleri toplandılar. Türkmenistan'da, Aşkabat'ta yapılan toplantıda en kolay konu söz sanatları konusu seçildi.
Türkmenistan'da niye toplanırlar hocam?
<laughs> Türkmenistan, diğer Özbekistan'dan, Tacikistan başka Türkçe öğretmenleri de geldi ve en kolay konunun, evet, öz Türkçenin söz sanatları konusu olduğunu söylediler.
Öz Türkçe.
Neden çok kolay bir konu? Gibi kelimesini gördüğün zaman benzetme var diyeceksin. İnsan olmayan varlığa insana özgü özellik verildiyse, ya sen bir meleksin Tonguç'um, mesela kalem çok üzgündü, kalemliğe küsmüştü falan derse bu tarz şeyler kişileştirme olacak.
Efendim hocam.
İnsan olmayan varlık insanmış gibi konuşursa Tonguç'um, mesela diyelim ki <laughs> ama sen insansın.
Efendim hocam. Konuştum hocam. İnsan gibi konuşuyorum.
Ama sen zaten insansın. Senin mesela kalem kalemle dedi ki selamünaleyküm.
Teşekkür ederim hocam.
Ya böyle bir şey olamaz. Kalem konuşamaz ki. O da ona aleyküm. Bu konuşturma oluyor. Mübalağa, abartma. Mesela binlerce kalem var. Ya tamam onlarca olabilir de binlerce bir insanın, yani on bile yok yani nerede, ama şu, şunları da sayarsak birazcık hava, hava atmak istemiyorum ben tabii bu tür durumlarda biraz tevazuluyum ama ama binlerce olamaz yani.
On bile yok orada hocam. Var gerçi ya. Aa, evet olabilir olabilir.
Tezatta zıtlık, bak hatta içinde zıt kelimesi geçiyormuş ki tezat diyebilirsin. Bu kadar basit bir konu.
Tezit.
Evet, hemen söz sanatlarında benzetmeyle başlıyoruz Tonguç evladım benim. Teşbihle. Teşbihin yanına şöyle kocaman bir gibi sözcüğünü yazıyorum. Gibi sözcüğü gerçekten önemli. Aralarında ortak yön bulunan iki varlık ya da kavramdan nitelik yönünden zayıf olanı, yani ne diyorsun yani, ne anlatıyorsun?
Uzatma kardeşim.
Benzetme işte yani. Mesela abim aslan gibi güçlü biridir demiş. Şimdi abisini aslana benzetmiş. O zaman benzeyen kim? Abisi. Abim yani. Benzetilen ne? Aslan. Aslana benzetmiş. Benzetme yönü güçlü olması, güçlülük yönünden benzetmiş. Yani aslana uzun olması yönüyle ya da hızlı koşması yönüyle ya da işte bembeyaz olması yönüyle değil, güçlülük yönüyle benzetmiş. Benzetme edatı da gibi. Zaten burada gibi kelimesini gördüğümüz zaman biz dikkatli olacağız. Bazen gibi değil de andırıyor diyebilir. İşte anımsatıyor diyebilir ama daha çok sınavlarda çıkan kelime gibi. Annemin dişleri inci gibi beyazdı mesela. İşte annesinin dişlerini inciye benzetmiş diyeceğiz. Bu konu hem bursluluk sınavlarında çıkıyor, hem yazılarda çıkıyor, hem de gelecek sene L G S'de çıkıyor. O yüzden çok kolay bir konu. Aklınıza hemen kazıyın ve bu konuyu artık tık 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 sınavlarda yaparsınız. Teşhis ise şahıslaştırma, yani kişileştirme.
Bu Arapça kelimeleri anlamıyorum hocam.
Bazen bu Arapça kelimeler soru bankalarına karşımıza çıkabilir. O yüzden dikkatli olalım. Mesela bizim soru bankalarımızda da Denim Ada'da pat diye böyle zor bir soru gelebilir. Ama sizler zaten çok rahat bir şekilde bunları bileceksiniz. L G S'de ise ayraç içerisinde veriyor zaten. Teşhis, kişileştirme diye seçenekte veriyor. Korkmanıza gerek yok.
Ha o zaman anlarım.
O kadar korkmanıza gerek yok. Kişileştirme, insan dışındaki canlı ve cansız varlıklara insana özgü nitelikler kazandırmak. İşte kalem küsmüştü. Çay çok sevinçliydi. Ya çay sevinir mi kardeşim? Bunların her biri bir kişileştirme oluyor. Gökyüzünde güneş bize gülümsüyordu. Böyle bir şey olamaz. Güneş gülümsemez. Güneşi insana benzetmiş. Ağaçlar baharı sevinçle karşıladı. Hey yo. Böyle bir şey olmaz ki. Ağaçlar sevinmez. Ağaçlar, güneş burada Kişileştirilen varlıklar olabilir.
Ağaçlar rüzgarla dans ediyordu.
Ha bu da olmaz mesela. Ağaçlar rüzgarla hareket ediyor dese, ha sallanıyor dese onlar kişileştirme olmaz.
Sallanıyor dese.
Çünkü ağaç zaten sallanabilir. Ağaç zaten dans etmez.
Ağaç dans eder mi?
Ağacın dans etmesi kişileştirme oluyor. Mesela aslan önündeki eti yedi. Burada bir kişileştirme yok. Aslan önündeki eti yiyebilir. Ama aslan o gün çok sevinçliydi. Böyle bir şey olmaz. Aslan sevinmez.
Ağaçtan sevinçli olabilir mi hocam?
Sevinçli değil de böyle zıplar yani.
Benim kedim
Sevinmek biraz daha beyinle alakalı. Mesela bazen sevincini insan olarak hissettirirsin. Aslan ise o anda öyle zıplar belki, bu kadar. Şimdi kediler de bazen evet. Kediler biraz insana ait özellikler var. Mesela kedi bazen üzgün gibi duruyor ama genelde hani çok da böyle insan gibi kendini belli edemiyorlar. İntiha baktığımızda ise Tonguç'um zaten böyle bir şey de sormaz. Kedi sevinçliydi. Kişileştirme var mı yok mu? Böyle böyle bilimsel bir şey sormaz. Daha çok işte kedi işte arkadaşına şefkatle yaklaştı falan. Veyahut da kedi, kedi o gün sınıftaki okuldaki dersine geç kalmış falan.
yok artık.
Böyle bir an...
Kedi bana trip attı.
Hah, kedi trip atmaz mesela. Buna benzer şeyler.
Bana benim kedim atıyor hocam.
O zaman senin kedin insan <laughs> evladım. Senin kedin insan, o zaman hiç o konuyu...
Ben zaten direkt veterinere götürmüyorum, doktora götürüyorum hocam.
Aynen, veterinere götürüp onu direkt normal devlet hastanesine götürebilirsin ya da şehir hastanesine götürebilirsin. <laughs> Şimdi intak konuşturma ise insan olmayan varlığın İnsan gibi konuşması.
Efendim hocam.
Konuş bakalım Tonguç'um.
E, hocam nasılsınız? Bugün güzel, iyi mi her şey?
Teşekkür ederim Tonguç'um, çok iyi. İşte bu, burada bir konuşturma var tabii, şaka yapıyorum.
İntak mı var hocam?
Burada intak oluyor. Neden? Çünkü mesela burada gezen tavuk demiş ki bugün on bin adım atmışım diyor. Konuşuyor, tavuk konuşmaz. Konuşturma insan dışındaki canlı ve cansız varlıkları insan gibi konuşma sanatıdır. Hüzünlü bulutlar seslendi arkamdan. Gitme böyle ardına bakmadan. Bak bulutlar böyle konuşuyor. Bulut bir kere konuşmaz ki. Veyahut da çay kaleme dedi ki baba ne haber? Böyle bir şey olmaz yani.
Baba ne <laughs>
<laughs> Çay kalemle konuşmaz. Bu anlamsız. Zaten şunu da söyleyelim. Konuşturma sanatının olduğu yerde kişileştirme sanatı otomatikman oluyor. Çünkü yani insana benzettiği için konuşturma sanatı mutlaka kişileştirmeyi de içine barındırıyor. Bak ne demiş? Konuşturma sanatı olan yerde kişileştirme de vardır. Mesela bak burada inek diğer arkadaşına diyor ki aa ne yaptılar sana böyle diyor. O da sucuk olmuş tabii, onu kesmişler, sucuk yapmışlar. Kusura bakma geciktim, bir kafeye oturalım anlatırım diyor. Burada <laughs> ya <laughs> sucuk olmuş, ineğin arkadaşını kesmişler kurbanda.
Nasıl ya? Arkadaşı sucuk mu olmuş?
İçine biraz da baharat koyup sucuk yapmışlar. O diyor ki birazdan anlatırım, kafeye oturalım anlatırım diyor. Uzun mesele diyor. Yani çok <laughs> Dolayısıyla burada böyle bir şey yani hayal gücü yani.
Ne oturacak ya?
Burada hem kişileştirme sanatı var ama aynı zamanda sucuk ve inek konuştuğu için konuşma sanatı var. Mübalağa ise abartma. Bazen gerçekten hepimizin başvurduğu bir sanat. Sözün etkisini artırmak için bir şey olduğundan çok küçük ya da çok büyük gösterme sanatına deniyor. Mesela demiş ki bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Pff, nasıl yıkıyorsun? Yani bir of demekle dağlar yıkılmaz ama burada dertli olduğunu söylemek istiyor. Yani o kadar dertliyim ki derdimden dolayı of dediğim an dağları yıkarım diyor. Bugün dünyalar kadar ödevim var. Ya dünya bir tane. Dünyalar kadar ödevin olamaz. Yani ne kadar olacak yani? Kaç sayfa olabilir ki? Abartıyorsun. Bu da abartma oluyor. Tezat ise Tonguç'um zıtlık bak. Tezat. Zıt, tezat diye aklına tutabilirsin.
Karşıtlık, iki duygu, düşünceye, hayal ya da varlık arasında birbirine karşıt olan nitelikleri bir arada söyleme sanatı. Mesela demiş ki ağlarım hatıra geldikçe gülüşlerimiz. Bak, ağlamak ve gülmek, bunlar birbirine zıt.
Aa.
Ben de gördüm güneşin doğarken battığını. Bak, birinde güneş doğuyor, doğuyor.
Nasıl yani?
Birinde ise güneş batıyor. Ya doğmak ve batmak birbirine zıt oluyor Tonguç'um. Hemen ödevimize verelim çünkü bu konu ödevle birikiyor. Ödevlerimizi biliyorsunuz Tonguç'um, şampiyon paketine yapıyoruz yedinci sınıfta. Ve gelecek sene L G S şampiyonluğu yakalamak istiyorsanız şampiyon paketini hemen alın. Ödevlerimizi Türkçe Dinamo'da test doksan sekiz, doksan dokuz, yüz tüm derslerde test dörtten yapacağız. Biliyorsun bu sene çok güzel bir e, sistem getirdik. Türkçe öğrenme atlaslarımızı kitaplarımızın içerisine koyduk. Bu videomuzun açıklaması var. Mesela Türkçe ilk başta fiilleri işledik. Hemen ardından çözeceğimiz soruları buradan tek tek yazarak ilerleyebiliyoruz. Sonra sözcükte anlamı işledik. Hemen buradan sıfırdan Dinamo tüm dersler zoru çözüm soruların adedini yazabiliyoruz. Bugün de söz sanatlarını işledik. Söz sanatlarına seksen soru koyduk. Çünkü kolay bir konu. Burada yine çözeceğimiz soruları buraya yazıyoruz ve böylece tıkır tıkır ilerliyoruz. Bu yol haritasına bak. Önce birinci dönemdeyiz. Sonra ikinci dönem, sonra L G S başlayacak. yediden sekize geçeceğiz ve tıkır tıkır hayalimizdeki başarıları yakalayacağız. Bugün söz sanatlarıyla başladık. Yarın gök cisimleri uzaya gideceğiz. O yüzden herkes astronot kıyafetlerini giysin. Fen dersi uzaya çıkacağız. Sonrasında da Perşembe günü de camiye gideceğiz. Melek ve ahiret inancı güzel bir konuyu öğreneceğiz. Hadi bakalım. Bu sorumuz Dinamo kitabımızdan. Bu şiirde hangi söz sanatı kullanılmıştır? Bakalım. Boyum devrilsin diyor baca. Böyle sevinçle tütersem eğer. Böyle bahçeler, bahçeler bahara tövbeli zafere kadar. Bak şimdi. Boyum devrilsin diyor baca. Şimdi bir tane baca var. Şöyle bir ev düşün. Evin bacası konuşuyor. Ya böyle bir şey olamaz ki. Bu konuşturma. Ha, burada kişileştirme de var doğru. Ama zaten seçeneklere koymaz bunu. Yani konuşturmanın olduğu yerde kişileştirme de olacağı için L G S'de de bursluluk sınavlarına çıktığı zaman kişileştirme koymuyor. Dolayısıyla burada konuşma var. Niye? Boyun devrilsin diyor baca. Burada konuşturma sanatını görüyoruz. Hemen yazılı denemelerimizden bir soru var. Aşağıdaki dizelerde yer alan söz sanatlarını bulup dizelerin alttaki yere yazınız diyor. Bakalım. Küçük bir çeşmeyim yurdumun unutulmuş bir dağında, yıldızların aydınlığında boyuna akar dururum. Şimdi bir tane çeşme var, böyle küçük bir çeşme. Bu böyle akıyıp duruyor ve bu, bu esnada da böyle konuşuyor. Küçük bir çeşmeyim yurdum. Ne diyorsun sen kardeşim? Sen burada insan olmayan bir varlık olduğun halde, çeşme olduğun halde konuşuyorsun. O zaman burada konuşturma Arapça adıyla intak olduğunu görüyoruz. Şimdi yerine bakalım. Bir ah çeksem dağı taşı eritir. Gözümün yaşı değirmeni yürütür. Yuh. Bu hasretlik beni dahi çürütür. Bana abartma yani, resmen abartma yapmış.
Abartma be.
Hatta abartmayıp üzerine kabartma da yapmış. Dolayısıyla buna da mübalağa. Ara...
Annem kabartma tozu kullanıyor hocam keklerde.
İşte o da kekin kabarmasını yani abarmasını sağlıyor. Abartmış oluyor. Ödülü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.